Çok iddialı projeler vardı.
Evet.
E, hükümet projeleri ve Kocaeli Büyükşehir projelerinin entegre edildiğini görüyoruz.
Evet.
E, nedir hedefiniz bu projelerle?
İddialı dediğimiz projeler Kandıra'nın gerçeklerine e, uyarsayarak yaptığımız çalışmalar. Hep daha iyisini nasıl yaparız? E, bir sonraki adımda neler olacak? Açığımızı kapatırken e, bir sonraki aşamada biz neler yapmalıyız? Şeklindeki e, düşüncelerimizle yola çıktık. Geçmiş dönemlerde yaptıklarımız var, yapamadıklarımız var. Planlayıp da e, hazırlandıklarımız var. Büyükşehirimizin Kandıra özelindeki e, politikaları var. Kandıra'yı nasıl yukarı çekeriz, diğer ilçelerle o farkı kapatırız e, teorileri var. Bunları pratiğe geçirmek için de bu dönem belki de bizim için bir fırsat olacak. Çünkü ben tarımdan e, köye, e, turizmden şehirciliğe kadar bu alanların hepsinde bulunmuş bir kardeşinizim. E, yapı olarak da, sosyal yapı olarak da bir uyumum var. E, diğer arkadaşlarla da e, bir anlaşmazlık durumu da yok. Gerçekler de e, önüm, özümsediğimiz gerçekler de bir. O nedenle projelerimizde iddialı değil, hayatın gerçeklerini AK Parti ile birleştireceğiz.